Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size panik değerler, panik değer test listesini anlatmaya çalışacağız. Biyokimya cihazında çalışılan testleri anlatmaya çalışacağız. Emine Hanım'ı burada konuyu aydınlatması için konuk aldım arkadaşlar. Öncelikle panik değerin tanımını yapayım size. Laboratuvarda, laboratuvarda çalışılan testlerden belirlenen referans aralığı dışında ve kişi için hayati öneme, e, hayati riski, hayati riski olabilecek değerlerin belirlenmesi e, sonucu oluşturulan listedir. E, biyokimya cihazında e, e, yaklaşık yedi sekiz tane e, parametremiz var. Önce o, o testleri, e, değerlerini okuyacağım ben size. Emine Hanım da e, görülebilecek rahatsızlıkları e, tarif edecek bize. E, glikoz testinde e, önce e, alt sınır, çocukta alt sınırda kırk beş, yetişkinde de alt sınır kırk, e, üst sınır olarak da çocukta üç yüz elli, e, üst sınır, yetişkinde de üst sınır dört yüz elli. E, alt sınırda e, ne gibi rahatsızlıklar?
Ee, alt sınır hipoglisemi olarak tanımlıyoruz. Şekerin düşmesi, e, terleme görülebilir hastada. Eğer çok çok hani panik değerden bahsettiğimize göre hastanın bilincini kaybetmesi bile görülebilir hipoglisemide.
Hı hı.
Eğer bilinci açıksa, düştüğünü hissediyorsa ölçerek zaten belirlenir. Ee, yanınızda bir meyve suyu varsa verebilirsiniz. Bir kesme şeker verebilirsiniz. Ee, hiperglisemide e, e, yine kan şekerinin yükselmesidir hiperglisemide.
Evet. Hı
E, idrarda bile e, glukoz tespit edilebilir.
hı.
Hasta, e, biraz teknik terim olacak ama e, ketoasidoz komasına kadar gidebilir. Yine aynı şekilde bilinç kaybı görülebilir.
Evet, bir diğer parametremiz kalsiyum. Kalsiyum yine çocuk ve yetişkinde e, ayrı ayrı parametrelerimiz var. E, çocukta alt sınır altı buçuk, e, üst sınır on iki nokta yedi, e, yetişkinde alt sınır altı ve üst sınır on üç. E, alt sınırda e,
E, kalsiyum düşüklüğü e, şöyle, kalsiyum zaten kemik metabolizmasıyla ilgili. E, örneğin daha ziyade bir tiroid ameliyatı geçiren kişide e, parathormon sorumludur kalsiyum metabolizmasında. E, yanlışlıkla parathormona zarar verilebilirse, verilirse e, kalsiyum düşüklüğü görülebilir. Örneğin kalsiyum düşüklüğünde en tanıdık olan neyi görebiliriz? Osteoporoz görülebilir. Özellikle menopoz sonrası kadınlarda çok risk rastlanan gibi.
Evet, e, bir sonraki parametremiz bilirubin. E, bilirubin genelde e, ortalama yani bir ila iki değeri, bir ila iki arasında bir değer tespit ediliyor. E, bunun e, panik değeri on sekiz ve üstüdür. E, on sekiz üstünde e,
Ee, şimdi bilirubin yüksekliği, bilirubinin birkaç çeşidi var. Yine işte total bilirubin, direkt bilirubin, indirekt bilirubin gibi. Kısaca karaciğer ve e, karaciğer bozuklukları diyebiliriz. Örneğin çok tanıdık olan hepatit, sarılık e, görülebilir bilirubin yüksekliğinde. Neden kaynaklanabilir? Dedik ya, yani çok ciddi sebepleri var. Safra kanallarında tıkanmadan tutun da işte karaciğerde siroza varan bozukluklara kadar e, durumlarda bilirubin yüksekliğini görebiliyoruz.
evet, bir sonraki parametremiz ürik asit. Ürik asitte de en sık karşılaştığımız e, yüksekliğidir. E, yüksekliğinde
Yüksekliğinde de yine çok tanıdık bir hastalık görülür. Gut hastalığı, hatta zengin hastalığı olduğu söylenir. Çok fazla e, proteinli yiyecekler yemekten kaynaklı olabileceği gibi e, örneğin e, bazı tansiyon ilaçlarıyla da e, gut hastalığı görülebilir.
Evet, bir sonraki parametremiz kreatinin. Kreatinin de yine e, çocuk ve yetişkin olarak ayırıyoruz. E, çocukta alt sınır iki buçuk, şey, e, üst sınır iki buçuk ve üssü. Yetişkinde de üst sınır yedi buçuk ve üssü.
E, kreatin e, böbrek fonksiyonları için önemli bir testtir. E, kreatin değerine göre hasta e, örneğin diyalize alınabilir. Akut böbrek yetmezliği ve kronik böbrek yetmezliği belirtisidir. E, ve diyaliz tedavisi gerektirebilir.
Evet, e, son olarak e, sodyum, potasyum ve klor olarak e, ele alacağız konuyu. Sodyum alt sınır yüz yirmi, üst sınır yüz altmış, potasyum e, iki buçuk e, ve altı buçuk üssü, e, klor da seksen ve yüz yirmi olarak e, belirti, belirteyim.
E, klor da yine böbrek metabolizmasıyla ilgilidir diyebiliriz. Özellikle düşüklüğü, potasyumda düşüklüğü ve yüksekliği normal değerlerin altında ve üstünde olması problemdir. Ee, örneğin çok yüksek olması kalbi olumsuz etkileyecektir ve ciddi hayati tehlikelere sebep olacaktır. Potasyumun aynı şekilde düşüklüğü de e, sizde halsizliğe, yorgunluğa ve birçok e, kas kramplarına kadar varabilen belirtiler gösterebilir. Sodyumun da özellikle düşüklüğü çok ciddi e, sorunlara yol açar. E, kişinin bilincinin kaybına kadar varabilir bu eksiklik.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.